El cevap, daire-i imkanda ve kainatın sergüzeştine ait inkılaplarda ve emanet-i kübrayı ve hilafet-i arziyeyi omuzuna alan nev-i beşerin şekavet ve saadet-i ebediyeye medar olan vazifesine dair en büyük ve en ehemmiyetli ve en dehşetli meselelerinde en azametlilerini ders vermek ve hadsiz şüpheleri izale etmek ve gayet şiddetli inkarları ve inatları kırmak cihetinde elbette o dehşetli inkılapları tasdik ettirmek ve o inkılapların azametinde büyük ve beşere en lüzumlu ve en zaruri meseleleri teslim ettirmek için Kur'an binler defa değil, belki milyonlar defa onlara baktırsa yine israf değil ki milyonlar kere tekrar ile o bahisler Kur'an'da okunur. Usanç vermez, ihtiyaç kesilmez. Mesela Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti lehum cennâtun tecri min tehtihel enhâr halidîne fîhâ ebede ayetinin gösterdiği müjde-i saadet-i ebediye hakikati biçare beşere her dakika kendini gösteren hakikat-ı mevt hem insanı hem dünyasını hem bütün ahbabını idam-ı ebediden kurtarıp ebedi bir saltanatı kazandırır dediğinden milyarlar defa tekrar edilse ve kainat kadar ehemmiyet verilse yine israf olmaz, kıymetten düşmez. İşte bu çeşit hadsiz kıymetdar meseleleri ders veren ve kainatı bir hane gibi değiştiren ve şeklini bozan dehşetli inkılapları tesis etmekte ikna ve inandırmaya ve ispata çalışan Kur'an-ı Mucizül Beyan elbette sarihan ve zımnen ve işareten binler defa o meselelere nazarı dikkati celbetmesi değil israf, belki ekmek, ilaç, hava ve ziya gibi birer haceti zaruriye hükmünde ihsanını tazelendirir. Hem mesela Bismillahirrahmanirrahim وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَهُمْ نَارُ cehennem ve اِنَّ الظَّالِم۪ينَ lehum azabün elim gibi tehdit ayetlerini Kur'an gayet şiddetle ve hiddetle ve gayet kuvvet ve tekrarla zikir etmesinin hikmeti ise Risale-i Nur'da kat'i ispat edildiği gibi beşerin küfrü, kainatın ve ekser mahlukatın hukuklarına öyle bir tecavüzdür ki semavatı ve arzı kızdırıyor ve anasırı hiddete getirip tokatlar ile o zalimleri tokatlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. İze ulgu fiha semi'u leha şehika ve hiye tefur tekadu temeyyezü minel gayz ayetinin sarahatiyle o zalim münkirlere cehennem öyle öfkeleniyor ki hiddetinden parçalanmak ve parça parça olmak derecesine geliyor. İşte böyle bir cinayeti ammeye ve hadsiz tecavüzlere karşı beşerin küçüklüğü ve ehemmiyetsizliği noktasında değil, belki zalimane cinayetinin azametine ve kafirane tecavüzatının dehşetine karşı Sultan-ı Kainat kendi raiyetinin hukukunun ehemmiyetini ve o münkirlerin küfür ve zulümlerindeki nihayetsiz çirkinliği göstermek hikmetiyle.